İç Anadolu Havzası'nda yeraltı sularının çekilmesi ve toprağın yer altına çökmesi sonucu meydana gelen obrukların sayısı artıyor. Gece saatlerinde Karapınar'a yirmi iki kilometre mesafede bulunan Yedikuyu mevkiinde üç metre yarıçapı, on beş metre derinliğinde bir obruk meydana geldi. Biçer döver şoförü Fikret Balkan o sırada pancar hasadı yapıyordu. Biçer döverin aniden durduğunu ve hareket etmediğini fark etti. Korku dolu anlar yaşayan Fikret Balkan o anları şöyle anlattı.
Saat üç buçuk civarlarıydı. Makineyle pancar sokumu yaparken e, birden arkasının böyle boşa e, şey yaptığını hissettim. Hani böyle bir olay da aklımıza gelmeyince ben e, çöktük zannettim makine. Aşağı indim, bir baktım ayağımına böyle yeşeledim. Toprak falan vardı. Ama makine böyle hafiften meyillenmeye başladı. Vardım, kanadı açtım. Tekrar aynı yere geldiğimde e, koca bir şey oluşmuş. Çukur, çöküntü oluşmuş. E, elimde bir ışık falan olmayınca dibini de falan da göremedim. Tabi bunu göremedi, biz korktuk.
Olaydan sonra biçer döver bulunduğu obruktan üç vinçle üç saatte çıkarıldı. Biçer döver obruktan çıkarıldıktan sonra pancar hasadı tamamlandı.
Yani opanın çapının küçük olması biçeri kurtardı. Yoksa biçerle beraber üstünde çocuk da opana gidecek. Ama her an için yürürken, gezerken, pancar sokarken, gece tarlada gezerken bölsünüyoruz artık yani korkuyoruz.